Arkadaşlar Honda Esengül YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Mustafa Üzer. Bugün yine Honda Esengül'deyiz ama bugün motosiklet incelemiyoruz. Normalde biz YouTube kanalımızda motosiklet anlatıyoruz ama bugün ikinci elde güzel bilgiler vereceğiz. Yanımızda kim var?
Mustafa Ertekin.
İkinci el katı sorumlumuz Mustafa Ertekin bizlerle beraber olacak. Daha önce de videolar çektik. Evet. Merak eden arkadaşlarım için şuradaki yukarıdaki kartlara bırakıyor olacağım. Oradan ikinci ele dair, Honda Esengül Plaza'ya dair aradığınız bütün bilgileri de bulabileceğiniz kanaldasınız zaten. Şimdi bir arkadaşım Mustafa abi ikinci elle alakalı olarak bizlere yorum yapıyorlar. Ben her zaman YouTube'a video çekerken de diyorum ki arkadaşlar merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir şey olursa lütfen çekinmeden bizlere yazın, arayın, sorun. Biz her konuda destek vermeye hazırız. Çünkü biz sadece İstanbul'da, Türkiye'nin dört bir yanından izleyen arkadaşlarımız var, dostlarımız var sağ olsunlar. Şöyle bir soru var ve ikinci elde uzman olduğu için sana bunu sormak istiyorum. Birçok motosikletle karşılaştığın için. E, motosiklette eğer tramer varsa e, bu motosikleti almalı mıyız ya da alabilir miyiz? İşte boya çok önemli mi? Motosiklette e, kazalı olması, boyalı olması önemli mi? İkinci elde bunlar nasıl işliyor sana sormak istiyoruz. Ve arkadaşlarımızın, dostlarımızın sorusunu da yanıtlamış olalım.
Hemen anlatalım. Şimdi bizim Türkiye'mizde tramerle ilgili yanlış bir algı var.
Hı hı.
Trameri olan motosiklet alınmaz.
Hı hı.
Aslında bu çok büyük bir algı yanılgısı.
Hı hı.
Trameri olan motosiklet alınır. Çünkü bu motosiklet yetkili servise gelip yetkili servisteki ehli ustalar tarafından detaylıca ekspertiz yapılıp üzerindeki hasar almış parçaları inceleyip bunları yenisiyle değiştirmek işlemidir.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Tramer kaydı dediğimiz sigorta bilgi merkezinde oluşan bir sicil kaydıdır aslında.
Yani aslında şöyle, motosiklet bir düşme, bir sürtme ya da arkadan çarpma, yani bu İstanbul'da ya da Türkiye'de başımıza gelebilecek bir kazaya karıştı. Bunu da e, ekspertiz durumunu değerlendirmesi için değil mi, yetkili servislere ya da bir yetkili motorculara götürmek durumunda. Bir Goldwing kaza yapmış, sol tarafta bir grenaj, işte kırıklar var. Aynada kırıklar var. İşte motosikletin belli bir yerlerinde çizikler var. Honda yetkili servisine Esengül Honda'ya getirdik. Süreç nasıl işliyor?
Sigorta üzerinden yapılacaksa veya kasko üzerinden yapılacaksa bunların evrak takibini yapıyoruz.
Tamam.
Eksik olan evrakları var ise
Goldwing'e biniyorsa zaten muhakkak kaskosu vardır. Yani motosiklette kasko e, çok önemli.
yüzde doksan dokuz var.
Muhakkak yapılması gereken ama yoksa da trafik sigortası üzerinden belli bir tutara kadar mı karşılıyor? Belki onu da...
Kazanın durumuna bağlı olarak, çünkü ikili çarpışmalarda e, tramer sonucu dediğimiz bir değerlendirme oranı var.
Hmm.
Yani örnek vereyim, ikimiz kaza yaptık.
Tamam.
Kazanın oluşumunda motosiklet olan benim, sen otomobilsin veya motosiklet de olabilirsin.
Evet. Tamam.
Bu kazanın oluşumunda suçlu taraf hangisi?
Onu bulduktan sonra.
Sigorta Birliği Merkezi bunu karşılıklı olarak oturup inceliyor ve karar veriyor. Diyor ki motosiklet bu kazada suçsuzdur ve o zaman hasarınızı siz karşı tarafın sigortası üzerinden yaptırabiliyorsunuz.
Hı hı. Peki Goldwing üzerinden gidersek kaskosu var, sigortası var, her şey var. Motor dediğim gibi sol taraftan bir darbe aldı. Çizikler, kırıklar, aynada falan bayağı bir masrafımız var. Getirdik Ali Usta'nın oraya bıraktık aşağıya.
Süreç daha sonra nasıl işliyor şimdi? Eksper mi gelecek yoksa Ali Usta mı karara bağlıyor yoksa Honda'yı mı arayacağız? Nasıl, ne yapacağız?
Kısaca anlatayım. Biz ilk önce evrak takibini yapıyoruz.
Hı hı.
Kazayla ilgili bize lazım olacak evrakları, daha doğrusu sigorta şirketine ve ekspere lazım olacak evrakları tedariğini sağlıyoruz.
Nedir abi bunlar? Kaza tutanağı falan mı? İşte olay yeri fotoğrafları mı?
Tabii ki olay yeri fotoğrafları şu konuda çok önemli. Ee, kaza olduğu andan itibaren kazanın oluşumunu gösterebilecek dört bir tarafından, hı hı. geniş açılardan resim çekmek çok önemli bir nokta. Hı hı. Resimleri çektiniz. Kaza tutanağını doldururken altına yaptığınız açıklamalar doğru ve e, güzel bir anlatım şekli olması gerekiyor.
Açıklayıcı olmalı yani değil mi? Bunu okuyacak memurun karar merci.
Açıklayıcı olmalı çünkü bazen bazı sürücü arkadaşlarımız yanlış bir telaffuz kullanarak haklı olduğu bir kazayı haksız pozisyona da düşebiliyorlar.
Bakın arkadaşlar burası çok önemli. Hani biz tramer anlatacaktık ama bir anda olay yeri incelemeye döndü olay. Ama başımıza böyle bir olay geldi. En azından süreci de baştan sona bilelim ki nelerle karşılaşacağız. Yani biz haklıyız ama yanlış bir not, yanlış bir telaffuz, yanlış bir anlatım bizi e, haksız duruma da getirebiliyor.
Telaf, yanlış bir telaffuz
Bu çok önemli.
tamamen haksız bir duruma da düşürebiliyor. O yüzden kazanın oluşumuyla ilgili olan e, unsurlar ve noktalar kaza tutanağına e, açıklayıcı ve anlaşılabilir şekilde beyan edilmesi en önemli kriter.
Hı hı, çok önemli. Peki daha sonra eksper mi gelecek?
Evrakları tamamladık. Motor bize geldi.
Tamam.
Biz motor aldıktan sonra ilk başta hasar dosyasını açıyoruz.
Hı hı.
Ve hasar dosyası açıldıktan sonra
Bu da şey midir abi? Yani motosikletin üzerinde oluşmuş hasarların karşılığına gelecek fiyatlarıyla o ürünlerin tespitinden bahsediyoruz değil mi?
tabii tabii. Evet, şöyle devam edeyim ben. Biz hasar dosyasını açtıktan sonra servisteki ustalarımız tarafından motorun kısa bir e, incelemesi yapılıyor.
Hı hı.
Ön ekspertiz yapılıyor.
Tamam. Örnek.
Bu motor üzerinde hasar almış parçalar neresidir, hı hı. neler değişmesi gerekir? Bazen gözle görülemeyen içerideki parçalar da olabiliyor. Hı hı. Biz ön listemizi hazırladıktan sonra eksper geliyor. Eksper motorun hasar durumunu inceliyor. Biz ekspere listeyi fiyatlarıyla birlikte veriyoruz hangi parçaların değişmesi gerektiğini. Hı hı. Eksper bu kazanın oluşumunu inceleyip tamamladıktan sonra bize onay veriyor. Evet, bu motosikleti onarımına başlayabilirsiniz.
Çoğunlukla zaten çıkan tutar ya da karar ustanın ya da buradaki servisin çıkarmış olduğu da birebir oluyor. Yani eksper ona çok fazla değişkenlik yapmıyor.
Bazı yerlerde müdahale edebiliyorlar.
Ya tabii şişirme bir şey vardır, farklı...
Ee, yok, şişirme bir işlem olmuyor.
Ay, bizim için demiyorum mesela, dışarıda olabilir. Eksper tabii ki bunu kontrol etmek için geliyor ama uzman yetkili bir serviste daha önceki de işte yapmış olduğu işlerin background'unda baktığı zaman, geldiği zaman zaten usta bu işi biliyor deyip bir göz atıp karara bağlayabiliyor işi kolay bir şekilde.
Tabii ki sigorta, aslında eksper dediğimiz kişi sigorta şirketiyle müşteri arasındaki hakem olduğu için e, bir çeşit e, hakem.
Hmm, arabulucu aslında bir nevi. Arabulucu ve hakemlik görevini üstleniyor.
Tabii ki doğrusunu bulup doğrusunu ortaya çıkarmak için görevlendirilen bir e, görevli kişi.
Evet. Hı hı.
Gelip incelemelerini yaptıktan sonra bize evet bu motosikletin e, durumu budur ve yapabilirsin dediği noktada hı hı. biz motosikletin onarımına başlıyoruz. Buradaki önemli nokta hı hı. trameri olan veya e, tramerden, sigortadan, kaskodan onarılmış bir motosiklet alınır mı? Evet, alınır. Eğer ki şasesinde sürüşe engel bir
Onu soracaktım. Yani tamam alınır ama neye dikkat etsin arkadaşlar? O önemli abi.
Şimdi benim bu konuda arkadaşlara tavsiyem şu olacak. Tramer kaydı olan veya hasar kaydı olan bir motosiklet alınır mı?
Hı hı.
Evet, alınır.
Çünkü biz serviste parçaları yıpranmış, hasar görmüş, deforme olmuş parçaları eskisini söküp yenisini takıyoruz. Birebir orijinal parça değişimi.
Ama çok ağır kazalı değilse.
Burada şöyle bir e, ayrım da var.
Şimdi şasede bir onarılma, işte farklı bir işlem gördü. Motosikletin mesela aerodinamisini bozacak, türbüle olmasını, hızlı gitmesini de yalpa yapmasını veyahut da farklı bir kazaya sebebiyet verebilecek durumdaysa okey, o tartışılabilir diyorsun.
Bu, bu noktada ben şunu tavsiye edebiliyorum. Bir motosikletin mekanik ve yürüyen aksamında, mekanik aksam dediğimiz zaman yürüyen ve şase, motor hemen hemen bütün parçalar girer içine.
Hı hı. Hı hı.
Burada sürüş güvenliğini etkilemeyecek bir durum var ise bu motoru alabilirsiniz.
Hı hı.
Ama problem yaratacak, sizin sürüş güvenliğinizi tehlikeye atabilecek, şasede işlem yapılması gerekecek ya da yürüyen aksamıyla ilgili bir problem, ciddi bir unsur varsa evet bu motordan biraz olsun uzak durabilirsiniz.
Hı hı.
Almamayı tercih edebilirsiniz.
Ama Türkiye'de şöyle bir ön yargım var diyeyim. Ben de öyleyim. Yani niye? Çünkü alacağım bir motosikleti ya da aracı daha sonrasında satmayı planlıyoruz. Para çevirmek, yani sıkıştığınız anda para etsin isteriz.
Evet.
Türkiye'de çok büyük bir algı var. Ben inan full boyalı bir araba aldım. İsteyerek aldım, bunu örnek söylüyorum. Tertemiz böyle gıcır gıcır cillop, kazası falan yok. Keyfe keder boyanmış. Abi satarken satamıyoruz. Neden? Araba boyalı. Yahu araba boyalı ama bir kazası, bir oynaması, bir taklası, şusu busu hiçbir şey yok. Güneş yanığı oluyor. Adam da alıyor, restore ediyor, güzelleştiriyor, tertemiz yapıyor ve bize sunuyor.
Burada araya girip bir parantez açmak istiyorum.
Tabii ki abi.
Arkadaşlara şunu tavsiye ederim. Bir kaza mı yaptınız?
Hı hı.
Motosikletinizde bir tramer sicil kaydı mı oluşacak?
Hı hı.
Motosikletinizin kaza yaptıktan sonraki halinin fotoğraflarını çekin. Motorunuzun neresi hasar aldığını.
Görsünler diyorsun değil mi? Bir sonraki alıcı.
Bunlar, bunları siz telefonunuzda veya e, mailinizde ya da atıyorum e, muhafaza edebileceğiniz bir alanda muhafaza ederek saklayın.
Tabii zaten çok fazla bir yer kaplamayacaktır yani. Evet.
Çünkü bizim insanımız gerçekten çok şüpheci.
Hı hı.
En ufak bir şeyde sizin rötuş yaptırdığınız ya da boya yaptırdığınız bir yerde boyandıysa acaba bu motorun büyük kazası mı var diye tereddütle yaklaşıyorlar.
Hep şey vardır ya, taklalı mı bu araba mesela, değil mi? Tavanda var mı?
Demin ki işte araba boyasındaki şeyi söylemek istediğim nokta o.
Hemen tavana bakılır falan böyle. Hı hı.
Araba keyfe keder boyanabilir. Güneş yanı olabilir, çiziklerden dolayı boyanabilir.
Hı hı.
Ben de kendi arabamı boyattım.
Temizlik boyası diye tabir edilen bir şey aslında.
Ama insanımız burada değişik bir algıyla yaklaşıyor. Yani bunu burada tabir etmek istemiyorum ama fiyat kırma politikası için yapılan bir çeşit farklı bir yaklaşım.
Hı hı. Hmm. Ama gerçekten de öyle biliyor musun Mustafa? Yani temiz olduğu zaman bir araç, temiz şöyle, temizlik boyasından kastediyorum. Yani hiçbir işlem yoksa, tamam mı? Çiziği de olsun kılcal, tamam diyor. Hiç işlem görmemiş diyor. Tamam diyor, kazası yok, okey. Misli misli para ödeniyor. Ama e, tramerli mesela kazalı abi bu motor alınmaz.
Bizdeki algı yanlışlığı
Ya iyi de şöyle kazalı, yani yana yıkıldı. Sol granajların hepsi değişti. Haliyle olarak da işte Goldwing gibi büyük C C, büyük hacimli ve pahalı motosiklette de iyi bir tramer kaydı çıktı. Doğru muyum?
tabii ki.
Motosiklette aerodinamisinde bir bozukluk yok. Yürüyeninde bir sıkıntısı yok. Ben de burada tam böyle e, esnaf gibi galerici moduna girdim. Abi yürüyeninde bir şey yok. Vuru kırığı yok. Gerçekten bir çizik olduğu için sadece dış malzemesi değişti. Bu motosiklet alınabilir diyorsun.
Tabii ki.
Arkadaşlar bunu anlatmaya çalışıyoruz. Biz e, kazalı motor satıcısı değiliz. Bunu öncelikle anlatalım.
Şunu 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 söyle.
Gelen soruyu cevaplıyoruz burada.
Ben şunu söylemek istiyorum sevgili Mustafa. Yurt dışında bu kavram daha farklı ilerliyor.
Diyorlar. Tecrübe, yani yurt dışında bir alışverişim olmadı ama öyle öyle bak duyuyoruz.
Benim de olmadı ama e, yurt dışına gidip gelen ve yurt dışından aldığım bilgiler doğrultusunda yurt dışında trameri olan bir otomobil veya motosiklet normal bir e, araç veya motosikletten daha değerli hale geliyor.
Hı hı. Çünkü yenilendiği için.
Çünkü evet, yenilenme algısı var.
Bu da farklı.
Bizim Türkiye'de sadece tersine işliyor.
İşte bizim Türklerin bakış açısıyla Avrupa'da ya da farklı ülkelerdeki bakış açıları diyebiliriz. Yani o zaman buradan şunu çıkartabiliriz değil mi abi? Biz daha öncesinde evveliyatında ne olduğunu bildiğimiz motosikleti ikinci eline alabiliriz. Kazalı da olabilir.
Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Değiştirildiyse yerine yenisi güzel bir şekilde geldiyse değiştirilebilir.
Elbette ki biz burada Honda Esengül yetkili servisi olarak e, tramer, trameri olan bir motosikleti de satışa sunuyoruz.
Hmm. Tabii ki.
Ya da müşterimizin motoru varsa onun satışına da yardımcı oluyoruz. İlk başta oturup incelemesini tamamlıyoruz. Bu motorda hangi parçalar değişmiş, serviste ne işlem yapılmış, şu anda motorun üzerinde engel teşkil edecek veya kusur olarak kozmetik herhangi bir şey var mıdır?
Ne olmuş, ne gitmiş.
Bunların tespitini sağladıktan sonra
Zaten yetkili servislerde yapıldığı zaman bütün seceresi çıkıyor değil mi? Servis kayıtlarında hepsi var yani.
evet, servis sistem kaydında bütün A'dan Z'ye
Öyle biz merdiven altta yaptırmadıysan.
puluna civatasına kadar değişen ne varsa
Zaten bir de şunu arkadaşlara da söyleyelim. Eğer motosikletinizin bir bayisi, bir yetkili servisi varsa merdiven altı değil de bir yetkili servisi onarımlarını ya da kaza sonrasında oluş, oluşabilecek olan bütün işlemleri orada yaptırın ki daha geriye dönük çıktığında ya da motosikletinizi satmak istediğinizde neler değişmiş kanıtlı bir şekilde dosyalar halinde gösterebilirsiniz.
tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani bu da çok önemli.
Bu önemli bir nokta zaten. Motosikletlerinizi mümkün olduğu kadar yetkili servislere götürün. Yetkili servislerde yapılmasını tercih edin. Hı hı. Dışarıdaki yapılan işlemle servisteki yapılan işlem arasında uçuk kaçık farklar yoktur. En fazla elli lira, yüz lira, iki yüz lira bir farklar çıkabilir.
İşte bizim Türk milletinde yine böyle bir algı var yani ister istemez. Bir de hani şey abi, her şey belgeli kanıtlı işte uygulanacak saatte ustalık ücreti bellidir.
Tabii ki.
Yani her şeyin bir katalog fiyatı var olması gerek.
Her şey kayıt altındadır.
Yani şey değil bu işte, kaça olur bu? Şöyle düşünüp usta buna beş yüze bin lira demiyor. Her şeyin bir liste fiyatı ya da bir fiyatlandırma politikası var zaten.
Yok. Tabii ki her şey her şey kayıt altındadır.
Kafamıza göre işlem olmuyor.
Puluna, civatasına varana kadar bütün her şeyi tabii ki servis kaydında görebilirsiniz.
O kadar ince ayrıntı. Süper.
Biz burada Honda Esengül motosiklet bayisinde ikinci el motorları satarken aracın servis geçmişini inceliyoruz. Hı. Motoru inceliyoruz ve müşterimizin bize getirmiş olduğu motoru müşterimizin dinleyerek hepsinin toplam bir bilgisine ulaşmaya çalışıyoruz. Hı. Bu bilgileri elde ettikten sonra motosikleti satın almak isteyen müşterilerimize de bu konu hakkında detaylı şekilde bilgilendirme yapıyoruz. Hı. Eğer bakımı yapılacaksa bakıma ihtiyacı olduğunu, fren balatası değişmesi gerekiyorsa fren balatasının değişmesi gerektiğini A'dan Z'ye tüm bilgilerini verip hem satan kişinin aklı karışmasın, mağdur olmasın, alan kişi de gönül rahatlığıyla bir motosiklet alabilsin diye elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ve mağdur olmasın sonrasında. Süper. Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Yani eklemek istediğin bir şey var mı peki? Arkadaşlar umuyorum e, sorularının cevabını bence rahat bir şekilde aldılar.
Son bir kez yine aynı şeyi tekrar etmek istiyorum. Tramer kayıtlı motosiklet alınır mı? Alınır. Eğer ki şase ve yürüyen aksamında çok ciddi büyük bir hasar almadıysa sonuçta bu motosiklet serviste yapılıyor.
Herhangi bir problem yoksa.
Parçalar birebir orijinal parçalarıyla sökülüp yenisi takılıyor ve kayıt altına alınıyor. Tramer dediğimiz hikaye zaten bu bir sicil kaydıdır. Hı hı. Motosikletin yaşanmış olan hadiselerinin kayıt altına alınan bir bilgi platformudur. Hı hı.
Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Tabii ki her zaman için şunu tavsiye ediyorum. Bir ekspertiz yaptırmayı ihmal etmeyin.
Bilen birisinden bir geçsin diyorsun.
Tabii ki.
Ee, Mustafa abi sana çok teşekkür ediyoruz. Bizlere vakit ayırdığın için.
Rica ederim.
Yoğunluk var. Gelen gidenler de oluyor zaten. Onlarla karşılaşıyoruz. Umarım e, sorunun cevabı bulmuştur. Arkadaşlar da güzel bir bilgilendirici video oldu. Bu ender bilgilerin için sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Benim de bilmediğim birçok konuya değinmiş oldun aslında. Burada öğrenmiş olduk, duymuş olduk senin vasıtanla. Ee, biz Honda Esengül'de e, her hafta YouTube'da güzel videolar çekmeye devam ediyoruz. Ee, sizler de kafanıza takılan sorular olursa lütfen aşağıdaki yorum kısmına yazın. Biz bütün soruların cevaplarını Honda Esengül YouTube kanalında siz değerli izleyicilerle buluşturuyoruz ve onları rahatlaştırıyoruz. Yani hiç hiç kafalarında kötü soru işaretleri kalmıyor.
Kesinlikle. Tüm sorularını cevaplayabiliriz.
Ee, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer hala kanala abone değilseniz, bakın bu çok önemli abi, abone olalım. Aşağıda abone ol butonumuz var. Oradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve yanında bulunan bildirim tuşuna da basarak bildirimleri açabilir ve her zaman yeni video yüklediğimizde de yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.